Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Biz Joker Başaracağım Ulan şarkısını tepki veriyoruz. 2 saat önce upload edilmiş. Joker'den de 2-3 şarkı dinledim şimdiler. Daha çok dinlemedim. Joxilla Part 6'yı falan dinlemiştim ve Kural mı? Neydi o? Kural şarkısını dinlemiştim. Miraç'la beraber. Heyecanlıyız arkadaşlar. Beraber dinliyoruz. Let's go.
Ortalıkta yoktum bayadır. Yok ortamlarda bir ortak noktam. Çıkmış gibiyim lan morgtan. Siktir ettim her şeyi toptan. Al bunu var ettim yoktan. Khontkar diss mi? Yok lan.
Siktir ettim toptan. Bakalım nasıl başlıyor arkadaşlar. Diss var mı içinde?
Yok taktik ve yok plan. Çok orijinal, ben her şeye rağmen başarcam ulan. Rest çektim, risk aldım, tek şansım var zarlar yek gelemez artık kaybetmeyeceğim kazanacağım ulan. Sabretmek mahvetti, lanetli miyim bilemiyorum lakin yakınıza yapıştım artık başaracağım ulan.
Ya!
Rest çektim, risk aldım, tek şansım var zarlar yek gelemez artık kaybetmeyeceğim kazanacağım ulan.
Süper giriş altı tam beat'in üstünde altı. Güzel akmış beat'in üstüne. Çok güzel, beğendim girişi.
Tek şansım var zarlar yek gelemez artık kaybetmeyeceğim kazanacağım ulan. Sabretmek mahvetti, lanetli miyim bilemiyorum lakin yakınıza yapıştım artık bırakmam.
Sabır etmek mahvetti, lanet miyim bilemiyorum.
Evet ay mahvetti, lanetli miyim bilemiyorum lakin yakınıza yapıştım artık bırakmam.
Da.
Evet aynen durakta bekleyen o adam beynim. Hava güzel ama bulanık beynim. Yaralandım komalık değilim. Kendime gelemiyordum epeydir. Şehrime sığmıyordu fame'im. Yere tükürüyorum panzehri ve ayakta kalıyorum o yüzden eğilin.
Da.
Ama savaştım çok.
Ayakta kalıyorum. Eğilin.
Tek amaç hip hop. Boş beleş yapma git lan, dilim aynı bir kalaşnikov.
Of.
Tombala çinko, çantada bingo. Korkarım ki kaybettin kalmadı yol paran gringo.
<laughs> Klibi de çok beğendim arkadaşlar. Gözlük falan yakışmış Joker'e.
Siz Twitter'dan yazıp ayıplanın tüm gün ve de ayıklayıp sarın. Gece gündüz kayıttayım ayık kalın bayılmayın sayıklayın. Bu mayın tarlasını cayır cayır yakmak için geldim. Ayır payımı akbabalar etrafımı sararken mafyadan beklemem hayır mayır.
Of. Bas almışlar diga. Bas.
Kötü haberi ve rekürüne joker eve dönüyordu akabinde rakiplere vakit geldi yatın yere takın raya sakın bana takılmayın kaçın geri kapıları kapatın laf atıp atıp atın geri adam adam akıllı bir satır karalayamaz alayı satın alır beni yakalayamaz oyalamaya çalışır o yalakalar dayanamaz yazıyorum takır takır hep başarcam ulan.
Of, çok temiz, çok temiz bir double time aldı.
Dayanamaz alayı satın alır beni yakalayamaz oyalamaya çalışır o yalakalar dayanamaz yazıyorum takır takır hep başarcam ulan. Rest çektim, risk aldım, tek şansım var zarlar yek gelemez artık kaybetmeyeceğim kazanacağım ulan.
Başaracağım ulan.
Sabretmek mahvetti, lanetli miyim bilemiyorum lakin yakınıza yapıştım artık başaracağım ulan. Rest çektim, risk aldım, tek şansım var zarlar yek gelemez artık kaybetmeyeceğim kazanacağım ulan.
Kazanacağım ulan ya.
Sabretmek mahvetti,
Nakaratı çok benim arkadaşlar. Nakarat çok sağlam. Kafamda geliyor auf jeden Fall güzel.
lanetli miyim bilemiyorum lakin
Hip hop yemiş bu da Joker alta.
yakınıza yapıştım Artık
Sabah, öğlen, akşam hip hop.
bırakmam. Ben bu siktiğimin hayatına rap için doğdum. Sabah akşam kıçım dondu, işe giderken yoktu kışın montumuz. Açık öğretim yaşım doldu ve de bir mikrofon arkadaşım olduğunda başımda birikti çakalların hepsi, koparmak için ne biçim yol bu.
Uf. Kalpten anlatıyor bu sözleri altı. İyi dinleyin.
Sabah akşam kıçım dondu, işe giderken yoktu kışın montumuz. Açık öğretim yaşım doldu ve de bir mikrofon arkadaşım olduğunda başımda birikti çakalların hepsi, koparmak için ne biçim yol bu.
Bir mikrofon arkadaşı olduğunda
Bir çıkış lazım bu labirentten, arızalanan beynimi tamir etmem ve beni tahrip etmek isteyenleri tarihten silerek cesaretsizlere yolu tarif etmem gerek galiba.
oh.
Amiyane tabirlerine manidar maniler yazmanın yanında ani bir tahribat yaratmak harbiden harika. Yani galip gelip malikane ve bir kaliteli makineli tedarik edip elli kalibrelik delik açıp çelik yeleklerine çökerim ganimete geri. Benim olan yine benim olur, yani yeni konu değil, emin olun yerim doğru.
Arkadaşlar birkaç yorumlarda okudum. Joker'i sevmeyen seyircilerim de var. Yani sevmiyorsan da bile adam sağlam ya, o da. Diyemezsin bu şarkıya bir şey ya.
Benim olan yine benim olur, yani yeni konu değil, emin olun yerim doğru. Verin mikrofonu, beynim kafiyeyle dolu, gelin kedi kadar yolun yok ki dedikodu yoksa yoksun, hikayenin sonu belli, mahalleme sorun beni, gelin zoru denemeyin, sonuç olur kıyametin, kaçın veya kaşınmaya devam edin, rüyalarınızda çekin emaneti, duyan bir bok sanar çete muhabbeti, bitince uyandırın beni. Tüm engeller önümde sıralansa da, zaferi kazanacağıma inanmasalar da, bu girdabın içinde kaybolmadan önce savaşırım sonuna kadar ve kolay olmaz.
Uf, güzel bridge. Güzel bridge koymuş burayı nakarattan önce.
Girdabın içinde kaybolmadan önce savaşırım sonuna kadar ve kolay olmaz asla. Yere düşsem bile kalkıp saldır kaçmaktansa, ne sanarsan san sabredemem daha fazla, fark etmez tek başıma kalsam da bağlayamazlar tasma. <laughs> La vida no es justa.
Aha!
Başarcam ulan. Rest çektim, risk aldım, tek şansım var zarlar yek gelemez artık kaybetmeyeceğim, kazanacağım ulan. Sabretmek mahvetti, lanetli miyim bilemiyorum lakin yakınıza yapıştım artık, başaracağım ulan. Rest çektim, risk aldım, tek şansım var zarlar yek gelemez artık kaybetmeyeceğim, kazanacağım ulan.
Başaracağım ula.
Sabretmek mahvetti, lanetli miyim bilemiyorum lakin yakınıza yapıştım artık, bırakmam.
Uf. Terledim arkadaşlar. Burası 30 derece biliyorum ama gene de ateş olmuş bro. Ateş olmuş, akmış Joker. Bir şey diyemezsin burada. Güzel klip çekmişler. Beat sağlam. Bakalım beat kim yapmış yazıyorum burada. Müzik Elasio. Mixing Miraç. Çok beğendim arkadaşlar. Ne yazmışlar? Instagram'da Başarcam Ulan challenge başlamıştır. Hızlı çeneleri piste alalım. Okey. Millet hep kalp atmış yorumlar atanlara. Nice. Hip Hop Jobs. Joker. Çok sağlam bir şarkı çıkarmışlar. Bu kadar benden arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz. Ciao.